Bu dersimizde seninle birlikte geçmiş yıllarda kimyasal hesaplamalardan Ö S Y M'nin sormuş olduğu soruların çözümünü yapacağız. Tabii hepsini çözmüyoruz. İçinden seçmiş olduğumuz soruları çözüyoruz. Günümüz müfredatına uygun soruları seçtik. Toplamda on iki tane sorumuz var. Birinci soruyla başlayalım. Bakalım ne sormuş bize. En son iki bin on sekiz A Y T sınavında çıkmış buradan bir soru. Diyor ki tepkimesine göre on yedi gram A G N O üçün tamamı tükendiğinde kaç gram A G C L oluşur? Bak şimdi. Sana gram vermiş. Her zaman mole çeviriyordun değil mi? N eşittir M bölü M A. N eşittir M on yedi. M A'sı yüz yetmiş vermiş parantez içinde yüz yetmiş. on yediye böldüm bir, on yediye böldüm bir. Yani aşağı ne oldu? bir bölü ondan sıfır virgül bir mol. Senin şu sıfır virgül beş, sıfır virgül bir molmuş. Tamam mı? Tamamı tükendiğine göre miktar geçiş yapabilir miyim? Yapabilirim. Bana A G C L'yi soruyor. bire bir kat sayıları sıfır virgül bir mole sıfır virgül bir mol mu olacak? sıfır virgül bir mol A G C L oluşuyor. Bu kaç gram demek? N eşittir M bölü M A'dan yine. bir bölü on eşittir. M'ini bilmiyoruz. M A'sını bize vermiş. on üç nokta, e, yok. on, yüz kırk üç nokta beş. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan on dört nokta otuz beş gram çıkar. Cevabımız C'dir. İkinci sorumuz iki bin on yedi L Y S sorusu. E, tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde diyor X ile gösterilen madde aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bak şimdi. Sağ tarafta bir tane N var, solda iki tane var. O yüzden şuraya iki yazacağım. Tamam mı? N'lar eşit oldu. Şimdi burada iki tane N oldu. Şurada da iki N olması için buraya da iki ile çarptım. Okey. Şimdi bu tarafta bir tane karbon var. En az burada da bir karbon olması gerekiyor. Hidrojen iki burada. Burada da iki hidrojen var. Hidrojenlerimiz tam. Oksijenlere bakalım. iki çarpı üçten altı oksijen burada var. üç oksijen de burada dokuz. Bu taraftaysa bir burada, altı da buradan yedi var. dokuz olması gerekiyor. Demek ki iki tane de bunda olacak. Benim X bileşiğim, e, C O iki dediğimiz karbondioksit olacak. Üçüncü soru. Yanma tepkimesinde iki nokta iki gram C üç H sekiz ile yirmi dört virgül altı yirmi iki virgül dört gram O iki tepkimeye girmektedir. Buna göre tepkime sonunda tepkimeye giren, e, girmeden kalan madde miktarı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi her birinin mol sayısını bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım? N eşittir M bölü M A'dan. C H dört için N eşittir. M'imiz iki virgül iki. Tamam mı? Ben bunu şöyle yazayım. yirmi iki bölü on bölü ne? M A'sı kırk dört. Tamam mı? kırk dördü yirmi ikiye böldün iki, yirmi ikiye böldüm bir. Ne yaptı bu da? bir bölü yirmi yani sıfır virgül sıfır beş mol yaptı. Bu sıfır virgül sıfır beş molmuş. Tamam mı?
Geldik oksijene. N eşittir M bölü M A'dan yine N eşittir M'i yirmi iki virgül dört bölü M A'sı oksijenin otuz iki öyle değil mi? Bunu böldüğünüz zaman tamam mı? Biraz uğraştıracak bölmeniz. ikiye böl on altı, ikiye böl yüz on iki, ikiye böl sekiz, ikiye böl elli dört diye gidiyor. Buradan kaç mol gelir? sıfır virgül yedi mol mu gelir? Bu da sıfır virgül yedi molmuş. Tamam. sıfır virgül yedi mol. Şimdi hangisi artar? Yani hangisi biten, tükenen maddedir? Soldaki madde tükenen maddedir değil mi? Mol sayısı çok küçük. bire beş ise kat sayısı sıfır virgül sıfır beşe e, sıfır virgül yirmi beş mi harcanacak? sıfır virgül yirmi beş harcanacak. Elinde sıfır virgül yedi mol vardı. sıfır virgül yirmi beş harcandı. Yani kaç e, mol kaldı elimde? beş. Şurası kırk beş mi? sıfır virgül kırk beş mol O iki kaldı. Arttı. Artan maddeyi soruyordu. Oksijen. Kaç gram diye soruyor. Molünü bulduk. N eşittir M bölü M A'dan artık şeyini de bulabiliriz değil mi? E, gramını. Oksijen iki otuz iki. otuz iki ile sıfır virgül kırk beşi çarparsan on dört nokta dört gram yapar. on dört nokta dört gram oksijen gazı artmıştır diyorsun. Tamam mı? Dördüncü sorumuz. Kalsiyum ve oksijenden kalsiyum oksit oluşmuş. Denkleştirilmemiş, denkleştirilmemiş tepkimesine göre bir nokta altı gram kalsiyum ve bir gram oksijen tepkimeye girdiğinde e, hangileri doğru olur diyor. Tepkimeyi bir kere yazalım şuraya. Kalsiyumla O iki giriyor. Ne oluşuyormuş? C O oluşuyormuş. Tamam mı? Şuraya bir bölü iki yazarsan bir bölü iki yazdığında denk olur mu? Denk olur. Ee, bir oksijen, bir oksijen. Tamam. Artık verilenleri mol cinsinden altına yazan bir nokta altı gram kalsiyum kaç mol demek? N eşittir M bölü M A'dan bir nokta altı mol bölü M A'sı kırk. dörde böldün on, dörde böldün sıfır virgül dört. Aşağıda bir sıfır daha, on daha var. O yüzden sıfır virgül sıfır dört mol mü? Başlangıçta bu sıfır virgül sıfır dört molmuş. bir gram diyor. M A'sı otuz iki, bir bölü otuz iki gram. bir bölü otuz iki mol. Başlangıç bu. Başlangıç, harcanan sonuç. Şimdi kalsiyum daha küçük bir ifade olduğundan kalsiyum bitecek. Yani sıfır virgül sıfır dörde gidecek. bire bir bölü iki oran olduğundan dolayı buradan sıfır virgül dörde sıfır virgül iki gidecek. bire bir oran olduğundan dolayı sıfır virgül dörde sıfır virgül dört oluşacak. Sonuç itibariyle bitti. Buradan bir bölü otuz iki eksi sıfır virgül sıfır iki mol arttı. Buradan da sıfır virgül sıfır dört mol oluştu? sıfır virgül otuz altı gram O iki artar diyor. Başlangıçta bir gram O iki vardı. sıfır virgül sıfır iki harcandı. sıfır virgül sıfır iki kaç mol demek? iki bölü yüz demek değil mi? sıfır virgül sıfır iki. iki bölü yüz eşittir M bölü M A'dan. M A'sı otuz dört, otuz iki. İçler dışlar çarpımından sıfır virgül altmış dört gram harcanmış oldu. Bir de sıfır virgül altmış dört harcandıysa geriye ne kaldı? sıfır virgül otuz altı kaldı. Doğru.
iki virgül yirmi dört gram C O oluşur diyor. Molümüz burada. N eşittir M bölü M A yapacaksın yine. bir bölü yüz, pardon dört bölü yüz eşittir M bölü M A'sı kalsiyum kırk, oksijen on altıdan elli altı. elli altı çarptığında iki yüz yirmi dört yapar. iki yüz yirmi dört bölü yüz iki nokta yirmi dört yapar. Bu da doğru. Kalsiyum artar diyor. Kalsiyum biten madde. Bu yüzden bu artmaz. Cevabım bir ve iki C şıkkı olur. Beşinci soru. Sabit sıcaklık ve basınçta altmışar litre X iki ve Y iki gazları tepkimeye girerek X iki Y üç gazı oluşmaktadır. Tepkime sonunda kaptaki gazların toplam hacmi kaç litredir diyor. Önce bir tepkime yaz buraya. X iki artı Y ikiden ne oluşmuş? Ee, X iki Y üç oluşmuş. Sonra tepkimeyi denkleştir. Nasıl denkleştirirsin? Şuraya iki yazsak altı Y oldu. Buraya üç yazsak ne oldu? altı Y oldu. Burada da dört X olduğundan dolayı şuraya iki yazdım. Eşitlendi. altmışar litre başlangıçta başlangıç harcanan sonuç bahisimizi yaptık. Başlangıçta yok. Bak altmış bölü üçten yirmi, altmış bölü ikiden otuz. Bu daha küçük olduğundan burası bitiyor. altmışını harcadın. üçe iki oranından dolayı altmışa kaç harcanacak? kırk mı harcanacak? Ondan sonra ikiye iki oluşmuş. kırka kırk mı oluşacak? Sonuç itibariyle yirmi kalacak. Öyle değil mi? Bitecek. Ee, kırk oluşacak. Toplamda gazımız altmış litre olacak. Kaç litredir diyor? altmış litre. Cevap budur işte. Gel şimdi e, altıncı soruya. altıncı sorumuzda safsızlık içermeyen diyor. Yani saf bir madde. M gram alüminyum metalinin tamamen oksijenle tepkimeye girerek sıfır virgül elli bir gram A L iki O üç bileşiği oluşturmaktadır. Buna göre tepkimede kaç gram alüminyum kullanılmıştır? Bir tepkimeye yaz buraya. A L artı O ikiden ne oluşuyormuş? A L iki O üç oluşuyormuş. Şurayı e, iki ile burayı da üç bölü iki ile çarparsam tepkimenin denk olur mu? Denk olur. Bana bunun gramını vermiş. Molünü bulalım. Nasıl? N eşittir M bölü M A. N eşittir sıfır virgül elli bir gram. M A'sı bak alüminyum yirmi yedi, iki tane alüminyum var. elli dört. kırk sekizde e, oksijenden geliyor kaç? E, yüz iki mi yaptı? M A'sı yüz iki. elli bire böldüm bir. elli bire böldün iki. sıfır virgül bir bölü ikide ne yapar? sıfır virgül sıfır beş mol yapar. Tamam mı? sıfır virgül sıfır beş molmuş. Bu sıfır virgül sıfır beş mol ise alüminyumun sordu. bire iki oranı var. Bu da sıfır virgül bir moldür. Öyle değil mi? sıfır virgül bir mol. N eşittir M bölü M A yapacaksın artık. Ee, şura sıfır virgül şöyle sıfır beş olacak. Bir sıfır eksik yazmışız. Tam olsun, tamam mı? Şöyle sıfır virgül sıfır sıfır beş.
Molünü bulduk. Ee, N eşittir M bölü M A. bir bölü yüz eşittir M bölü M A alüminyumun yirmi yedi. İçler dışlar çarpımından sıfır virgül yirmi yedi yapar. Bu da C şıkkında var. Cevap C'dir. Yedinci soru. M G N ve H iki O'nun tepkime denklemi aşağıda verilmiştir. Tepkimede on gram M G N ve beş nokta dört gram H iki O alın, alınarak oluşturulmuştur diyor. Tepkime sonunda hangileri doğrudur? Şimdi tepkimeye şuraya bir temize çekelim. M G üç N iki ile altı H iki O tepkimeye girmiş. Sonuç olarak üç M G O H iki artı iki N H üç oluşmuş, tamam mı? Verilenleri mole çevir. Başlangıçta kaç mol var? on gram demiş. N eşittir M bölü M A. on bölü yüzden M A'sı yüz. sıfır virgül bir mol mü? Burası sıfır virgül bir mol. Geldin suya. beş nokta dört bölü suyunki on sekiz. on sekize bölü bir. on sekize bölü sıfır virgül üç mol. Bu da sıfır virgül üç mol. Tamam mı? Buna göre suyun tamamı harcanmıştır. Hangi madde biter? sıfır virgül bir bölü birden sıfır virgül bir, sıfır virgül üç bölü ikiden daha sıfır virgül birden daha küçük bir değer yapıyor değil mi? sıfır virgül sıfır beş yapıyor. Doğal olarak bu daha küçük, daha küçük olduğundan bu bitmiştir. Başlangıç, harcanan sonuç. Su bittiğine göre suyun tamamı harcanır. Doğru bir kere. M G'den, e, M G üç N'den sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül sıfır yirmi beş mol artmıştır. Bakalım burası sıfır virgül sıfır üç ise tamamını harcıyorum sıfır virgül üç. altıya bir ise sıfır virgül sıfır üçe kaç yapar? Ee, sıfır virgül sıfır beş gibi bir şey yapıyor değil mi? Böyle bir şey yapıyor. Bak şöyle de oran kurabilirsin. sıfır bire sıfır üç ise pardon altıya bir ise diyeceğiz. Özür diliyorum. bire altı ise sıfır üçe x'tir dersin. X'in buradan sıfır üç bölü altı çıkar. Evet sıfır virgül sıfır beş mol yapmış. Geriye ne kaldı? sıfır virgül doksan beş mi kaldı? sıfır virgül sıfır doksan beş kaldı. Bu kadar artmıştır diyor. Hayır. Yanlış. Oluşan M G O'nun mol sayısı sıfır virgül on beştir diyor. üçe altı ise sıfır üçün de şurada sıfır virgül on beş mi olması lazım? Bak. altıya üç, sıfır üçe sıfır virgül on beş. Evet, bu da doğru. bir ve üç D şıkkı doğrudur diyeceksin. sekizinci soru. Yukarıdaki verilen tepkime denklemi denkleştirildiğinde ürünlerdeki toplam mol sayısı kaç olur diyor. Şimdi solda A L bir sağda iki. iki olması için şurayı iki ile çarptım. A L'ler eşit oldu. Sonra geldin neye gelelim? Oksijene gelelim. Şuraya üç ile çarparsam on iki oksijen olur. Burada da on iki oksijen olur değil mi? Burada altı hidrojen oldu. altı hidrojen olabilmesi için burayı da yine üç ile çarptım. Şu an tepkimemiz denk mi? Denk. Ee, bu yüzden artık sağ tarafta ürünlerdeki atomu bakıyorum. Bak iki hidrojen var. Atom sayısını soruyor. Molekül sayısını soruyor. Molekül sayısını sorursa dört molekül var. Ama atom sayısı iki çarpı üçten altı atom buradan.
Ee, dört artı birden beş çarpı üçten on beş buradan. iki de buradan on yedi topladın. yirmi beş, yirmi üç mol atom yaptı. Tamam mı? Atom sayımız yirmi üçtür. Dokuzuncu sorumuz iki bin üç Ö S S sorusu. Yalnız karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin formülünde karbon atom sayısı oksijen atom sayısına eşittir ve hidrojen atom sayısının üç bölü dördü kadardır diyor. Bak şimdi sırayla yaz. Karbon var, hidrojen var, oksijen var. Sen buna üç x dediğin zaman bu da üç x olmak zorunda. Niye eşit demiş? Bu da dört x mi olacak? Niye hocam üç x dediniz? üç bölü dört olacak ya. Bu yüzden üç bölü dört olsun diye üç x üç x dedim. Tamam. bir molü yandığında dört mol H iki oluşuyor. Bu şu demektir. Sağ tarafta kaç H iki O var? iki çarpı dörtten sekiz. Solda da sekiz olması lazım. Yani senin şu bileşiğinde sekiz hidrojen olması lazım. X yerine kaç yazarsan sekiz yapar? iki. Doğal olarak senin bileşiğin C altı X N iki yazıyorum. H sekiz O altıdır. Cevap D şıkkı. İşte bu kadar. Geldin onuncu soruya. X iki ile Y üç tepkimeye girdiğinde yalnız X iki Y oluşmaktadır. Tepkimenin başlangıcında sıfır virgül üç mol X iki ve sıfır virgül üç mol Y üç alınmıştır. Tepkimede X iki ve Y üçten birinin tamamı tükendiğine göre hangileri doğrudur diyor. Tepkimeye bir yaz. X iki artı Y üçten ne oluşmuş? X iki Y. Sonra tepkimeye denkleştir. Buraya üç ile, üç ile çarparsak üç Y oldu. Tamam. altı x oldu. altı x olması için üç ile çarptık. Denkleştirdik. Sonra verilenler yerine yaz. sıfır virgül üç mol, sıfır virgül üç mol. Ardına bahis yap. Başlangıç, harcanan sonuç. Başlangıçta bunlar yok. X bitmiştir öyle değil mi? sıfır virgül üç mol gitti. üçe bir oranından sıfır bir olacak. üçe üç oranından sıfır virgül üç mü oluşacak? Bitti. sıfır virgül iki arttı. sıfır virgül üç oluştu. Tamamı tükenir X ikinin diyor. Doğru. Ee, tamamı tükendi gördüğün gibi. sıfır virgül üç mol X iki Y oluşmuştur. Bakıyorsun sıfır virgül üç mol. Doğru. sıfır virgül bir mol Y üç artmıştır. sıfır virgül iki mol artmıştır. Yanlış. bir ve iki doğru. Cevap C şıkkı. Geçelim on birinci soruya. Aynı koşullarda dört gram O iki gazı ile hacmi bu gazın üç katı olan H iki gazı tepkimeye girmektedir. Tepkime sonunda oluşan H iki O'nun mol sayısı ile artan gazın mol sayısı ve türü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi tepkimeye yaz buraya. H iki ile O iki giriyor tepkime, öyle değil mi? Sonra H iki O oluşuyor. Önce tepkimeye bir denkleştirmen gerekiyor. Bu yüzden buraya ikiye iki yazdım. Sonra verilenler yerine yazıyorum. dört gram O iki kaç mol demek? N eşittir M bölü M A'dan dört bölü otuz iki mol demek, öyle değil mi? dörde böldüm bir, dörde böldüm sekiz. bir bölü sekiz sıfır virgül yüz yirmi beş yapar. Bu sıfır virgül yüz yirmi beş molmuş. Tamam mı?
Aynı koşullarda bak hacimle mol doğru orantılıydı. Yani hacim bire üç ise mol de bire üçtür. Doğal olarak bunun e, hacmi üç katı olan H iki diyor. Yani bunun üç katı da hidrojenin molü vardır. Bunun üç katı ne yapar? sıfır üç yüz yetmiş beş gibi bir şey yapar, öyle değil mi? Tamam. Başlangıçta bu var. Başlangıçta bu yok. Başlangıç, harcanan sonuç. Hangisi biter? Bunun bittiğini görüyoruz, öyle değil mi? Daha küçük bir sayı. Eksi sıfır virgül yüz yirmi beş. bire iki oranı olduğundan dolayı sıfır virgül iki yüz elli. bire iki oranından dolayı sıfır virgül iki yüz elli. Sonuç itibariyle sıfır virgül yüz yirmi beş arttı. Şurası eksiydi. Bitti. sıfır virgül iki yüz elli oluştu. Oluşan H iki O'nun molü sıfır virgül iki yüz elli. sıfır virgül iki yüz elli nerede var? Burada var. Sonra artan maddemiz H iki ve sıfır virgül yüz yirmi beş. Bu da e, D şıkkında mı var? Cevap D'dir. Geçelim on ikinci ve son sorumuza, doksan yedi Ö Y S sorusu. Denklemdeki X, Y ve Z katsayı değerleri kaçtır diyor. Şimdi şu e, neyle başlayalım? Hidrojenlerle başlayalım. Yok, oksijenlerle mi başlayalım? En son hadi oksijenlerle başlayalım. Sol tarafta kaç tane oksijen var? X çarpı birden X oksijen burada var. Artı yedi oksijen burada var. Değil mi? Eşittir. Başka oksijen var mı burada? Yok. X oksijen burada. Ee, Z oksijen de burada var. Bak X'ler birbirini götürdü. Z kaç çıktı? yedi. Z'yi yedi buldun. Direkt şu üç şık gitti. Gelelim hidrojenlere bakalım bir de. dört x, x çarpı dörtten dört x artı y eşittir iki x, iki x artı e, Z'yi yedi bulmuştuk. on dört mü? on dört. iki x'i karşıya attın. iki x artı y de on dört olacak. Bak şimdi ya A ya E. X yerine üç yazsan altı, Y de sekiz yapıyor. A oldu mu oldu. Cevap A'dır. Hocam iki yazsaydık X yerine dört olur. dört artı dört on dört yapmadı gördüğün gibi. Bu da e, yanlış. Öyle değil mi? Böylelikle ne yaptık biz? Seninle geçmiş yıllarda seçmiş olduğumuz çıkmış sorular çözmüş olduk. Hani bizim zamanımızda sorular çok zordu. Siz yine iyisiniz diyorlar ya, gördünüz. Onların zamanında da, yani bizim zamanımızda da sınavlar çok zor değilmiş. Çalışan için, öğrenen için sorular her zaman yapılabilecek seviyededir. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendine iyi bak.